Hello Kenafir Crazy Girl, Bebek Good değerli dostum. AYT Biyoloji kampımızın 4. gününde endokrin sistemle derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde tiroid ve paratiroid bezini öğrendin. Bir önceki dersimizde hipofiz bezini, ondan önceki dersimizde de bez nedir, hormon nedir, bez çeşitleri kimlerdi? Bunları güzelce öğrendik. Bu derste böbrek üstü bezi ve pankreas ne iş yapıyorlar, hangi hormonları üretiyorlar, bunları öğreneceğiz. Hazırsak ne yapalım? Dersimize başlayalım. Şimdi ne demiştik hocam? Hipofiz bezi tamam. Tiroid bezi, paratiroid bezi tamam. Şimdi ne öğreniyoruz? Pankreas ve böbrek üstü bezlerinin ne iş yaptıklarından bahsedelim. İnelim hocam aşağıya doğru beraber. Şöyle gelelim. Hemencik tiroid bezini, paratiroid bezini geçelim ve böbrek üstü bezine bakı bakı verelim hocam. Hocam böbrek üstü bezlerini adrenal bez ismini de veriyorlar. Ad demek üstü, rena demek böbrek demek, ren demek böbrek demek. Adrenal bez, böbrek üstü bez anlamına geliyor. Böbreklerle doğrudan ilişkisi yok hocam. İki kısımdan meydana geliyor. Nerede bulunuyor derlerse böbreğin üzerinde bulunuyor. Bir kesit aldığımızda, baktığımızda iki bölüm olduğunu görüyorsun. Bir böbrek üstü bezinin kabuk kısmı var. Biz bu kabuk kısmına verdiğimiz isim adrenal korteks. Böbrek üstü bezinin kabuğu demek hocam. Hatırla, uç beyni de beyin kabuğu, beyin korteksi ismini vermiştik. Bir de ne var dersek böbrek üstü bezinin öz bölümü var. Buna da verdikleri isim adrenal medulla. Medulla öz olarak kullandığımız bir kelime. Böbrek üstü bezinin kaç kısmı varmış söyler misin? İki bölümden meydana geliyor. Kendi kendine tabletimiz şaşırdı şu an için. Bir böbrek üstü bezinin korteks kabuk kısmı var. Bir de böbrek üstü bezinin öz yani medulla bölümü var. Burada üretilen hormonlar nelerdir? Buna bakacağız. Şimdi ben sana bir şey öğretmiştim. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyaran bir hormon vardı. Söyle bakayım ismini. Adrenokortikotropik hormon. Diğer ismiyle ACTH kısaltması modem şifremizdi. Hocam bu hormon hipofiz bezinde üretiliyor. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyarıyor. Ne için uyarıyor? Söyleyelim. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmından kortizol, aldosteron, östrojen, testosteron, progesteron gibi hormonlar üretiliyor hocam. Bunların üretilebilmesi için hipofiz bezi böbrek üstü bezinin kabuğunu ne yapıyor? ACTH'da dürtüyor. Ama öz bölgesinde üretilen adrenalin ve nöradrenalin hormonlarının üretilmesi için hipofiz bezi bir hormon ne yapmıyor? Üretmiyor. Bu hormonlar yani gördüğün adrenalin ve nöradrenalin hormonları sinirsel etkiyle üretilen hormonlarımız. Tekrar diyorum. Böbrek üstü bezinin kabuk ve öz bölgesi var. Kabuk kısmını hipofiz bezi ACTH hormonu ile çalışmasını düzenliyor, denetliyor. Ama öz bölgesi sinirsel etkiyle, korku, öfke, heyecan gibi durumlarla sinir sisteminin etkisiyle ne yapılıyor? Uyarılıyor ve buradan adrenalin ve nöradrenalin hormonları üretiliyor. Şimdi bu gördüğümüz hormonlar nedir? Ne işe yarıyorlar? Nerede üretiliyorlar? Bir kez daha üzerinden geçerek ne yapalım? Böbrek üstü bezini öğrenmiş olalım. Şimdi böbrek üstü bezinin kabuk Kısmında üretilen şu hormonlardan ilk olarak kortizolden bahsedelim. Hocam kortizol stres hormonu olarak adlandırılıyor. Stres durumunda miktarı artan bir hormondur. Ne iş yapıyor derlerse yağ ve proteinlerin yıkılarak glikoza dönüştürülmesini, glikoza çevrilmesini sağlıyor. Bu yüzden diyecekler kortizol kan şekeri ne yapar diyecekler? Yükseltiyor. Ne yapıyormuş? Yağ ve proteinlerin glikoza dönüşmesini sağlıyor. Başka hocam protein ve amino asitlerin yıkımını hızlandırıyor. Protein dediğimiz bileşiğin yapı taşı amino asit biliyorsun. Bu amino asitler yıkıldıkları zaman açığa amonyak çıkıyor. Bundan dolayı da üre miktarının artmasına sebep oluyor. Kim? Kortizol hormonu hocam. Peki bağışıklığı baskılıyor. Bunu öğrenciyken anlamakta zorluk çekiyordum. Bağışıklığın baskılanması ne demek? Hocam bağışıklık sistemimiz vücudumuzu koruyor. Vücudumuzda görev yapan, savunmada görevli kimler var? Proteinler var. Biz bunlara antikor diyoruz. Hocam bu proteinlerin yıkımından kaynaklı olarak yeterince antikor üretilemediği için, antikor üretimi aksadığı için senin bağışıklık sistemin bundan dolayı zayıflıyor hocam. Hasta oldu, stresli olduğun zaman ya da kaygılı olduğu zaman ne oluyor hocam? Vücudumuz böyle bağışıklık sisteminin baskılanmasından, kortizolden kaynaklı olarak dış etkenlere, hastalıklara, mikroplara karşı biraz daha açık hale geliyor. Tekrar edelim. Kortizol stres hormonu olarak adlandırıyoruz. Stres zamanında, stres halinde miktarı artıyor. Bağışıklık sistemi baskılandığı için daha kolay ne yapabiliyoruz? Stresli durumlarda hasta olabiliyoruz. Kıymetli dostum. Nerede üretiliyor? Böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinde üretiliyor. Geldik hocam aldosteron. Aldosteron hormonuna baktığımız zaman ne iş yapar onu söyleyelim. Kandaki ve hücrelerdeki su ve tuz miktarını düzenliyor hocam. Bunu nasıl yapıyor diye sorarsak sorularda göreceksin. Böbrekleri uyarıyor. Böbreklerdeki nefron kanalları var. Nefron kanalı dediğim böbreklerdeki süzmeyi sağlayan birimler hocam. Nefron kanallarından sodyum ve klorun yani tuzun, sofra tuzunun geri emilmesini sağlıyor. Geri emilimini arttırıyor. Potasyum iyonlarının da idrarla vücuttan dışarı atılmasını sağlıyor. Tekrar ediyorum. Aldosteron sodyum klorun emilmesini, potasyumun dışarı atılmasını sağlıyor. Çok üretildiği zaman aldosteron hormonu çok fazla tuz emilimi oluyor. Çok fazla sodyum ve klor kana emiliyor. Sodyum ve klorun artması, kandaki tuz miktarının artması, kandaki sıvı miktarının artması anlamına geliyor. Bundan dolayı kandaki sıvı miktarı artıyor. Buna ne diyorlar? Söyleyeyim. Kan hacmi artar diyorlar. Ne diyorlarmış söyle bakayım. Kanın hacmi artıyor. Kandaki sıvı miktarı artar demek. Kan hacmi arttığı zaman bundan dolayı da kan basıncı ne oluyor? Artıyor hocam. Ne fazla olduğu zaman söyle bana. Aldosteron çok salgılandığı zaman tansiyon da ne oluyor? Yükseliyor hocam. Peki bu aldosteron az üretildiği zaman sodyum klor yeterince emilemiyor. Potasyum yeterince atılamıyor. Bundan dolayı sodyum klor emilemediği için kan basıncı ne oluyor? Azalıyor, düşüyor. Kan hacmi azalıyor hocam ve kişinin cildi tunç rengini alıyor. Bu kişilerde görülen aldosteron hormonu eksikliğine bağlı olan rahatsızlığa Addison hastalığı ismini veriyoruz. Sol tarafta ablanın elini görüyorsun. Daha böyle koyu renkli bir yapıya sahip. Tunç renkli. Sağdaki abla sağlıklı ve ablanın normal eli. Dediğimiz gibi Aldosteron hormonu eksikliğinde sodyum klor yeterince emilmediği için, potasyum yeterince atılamadığı için kan basıncı düşüyor ve bundan dolayı deri tunç rengini alıyor. Biz bu hastalığa Addison hastalığı ismini veriyoruz. Şimdi bundan sonra ne öğrenelim söyleyelim. Bizim böbrek üstü bezlerimizden eşeysel hormonlar da, adrenal eşey hormonları da üretiliyor. Kim onlar söyleyelim? Hocam östrojen, progesteron ve testosteron gibi hormonlar, bunlar hocam böbrek üstü bezinden de az miktarda da olsa ne oluyor söyler misin? Üretiliyor. Mesela diyorlar dişilerde yumurtalık var, erkeklerde testisler var. Bunlar hocam eşeysel bezlerimiz. Bunlar nasıl üretiyor? Ama dediğim gibi kadınlarda testosteron. Ne alaka derlerse diyeceksin ki hocam böbrek üstü bezinden üretimi gerçekleşiyor. Erkekte östrojen. Hocam erkekte yumurtalık yok. Nasıl üretiliyor? Diyeceksin ki böbrek üstü bezinden erkekte östrojen ve progesteron üretimi gerçekleştiriyor diyorsun. Şimdi kabuk bölgesinde üretilen hormonlar nelerdir? Minicik tekrar edelim. Kortizol, aldosteron, östrojen, testosteron, progesteron. Bu gördüğümüz 3 tane hormonumuz neymiş söyler misin? Adrenal eşey hormonları. Türkçesi böbrek üstü bezinden kabuk kısmında üretilen eşey hormonları. Peki kortizol ne iş yapıyordu? Stres hormonuydu. Ne yapıyordu? Yağ ve proteinlerin şekere dönüşmesini, glikoza dönüşmesini ve kan şekerinin yükselmesini sağlıyor. Bundan kaynaklı olarak bağışıklık sistemimizde ne oluyor? Protein yıkımı olduğu için kortizol etkisiyle bağışıklık sistemimiz baskılanıyor. Bağışıklık sistemimiz biraz daha böyle hastalıklara açık hale getiriyor vücudumuzu. Peki aldosteron ne iş yapıyor söyler misin? Hocam o da sodyumla klorun emilmesini, potasyumun dışarıya atılmasını sağlıyor. Eğer hocam bu kortizol, aldosteron çok üretimi gerçekleşiyorsa çok fazla tuz emilimi oluyor. Kandaki su miktarı artıyor, kan hacmi artıyor. Bundan dolayı kan basıncı ne oluyor? Yükseliyor hocam. Tansiyon yükseliyor. Az üretildiği zaman da sodyum klor emilemediği için, potasyum da atılamadığı için deri tunç rengi alıyor. Biz bu hastalığa kan basıncı düşüklüğü de görülüyor. Biz bu hastalığa Addison tunç hastalığı ismini veriyoruz. Bu hormonlar normalde eşeysel bezlerde üretiliyor ama dediğim gibi böbrek üstü bezinin kabuk kısmından da az da olsa üretim gerçekleştiriliyor. Şimdi geldik öz bölgesindeki üretilen hormonların ve görevlerinden bahsedelim. Hocam bu hormonlar sinirsel etkiyle üretilen hormonlarımız. Kim onlar? Bir tanesi adrenalin, bir tanesi nöradrenalin. Hocam adrenalinin ismi epinefrin, nöradrenalinin diğer ismi de nörepinefrin ismini veriyorlar. Şimdi onlara bakalım beraber. Gelelim aşağıya doğru. Öz bölgesinde üretilen hormonları üretilmesini kim denetlemiyor? Hipofiz bezi denetlemiyor hocam. Sinirsel etkiyle, sinir sisteminin etkisiyle bu hormonlar ne oluyor? Salgılanıyorlar. Nerede üretiliyorlar? Böbrek üstü bezinin öz bölgesi. Kabukta olanlar kortizol, aldosteron ve eşeysel neydi? Böbrek üstünde üretilen adrenal eşey hormonları dedik. Şimdi gelelim hocam adrenalin ne iş yapıyor? Söyleyelim. Korku, öfke, heyecan durumlarında üretilen bir hormonumuz kim? Adrenalin ve bu hormon etkisiyle sempatik sinirler ne yapıyor? Çalışıyor Ve vücudumuzda bazı değişiklikler oluyor. Ne oluyor söyleyelim. Bir, korktum, öfkelendim, heyecanlandım. Göz bebeklerin genişliyor daha iyi görebilmek için. Kan şekeri ne oluyor? Yükseliyor. Vücudunun besine ihtiyacı var. Kaslarının, kalbinin besine ihtiyacı var. Şekerin yükseliyor. Kalp atışın hızlanıyor. Vücudumuza daha çok kan pompalıyoruz. Sindirim faaliyetlerin yavaşlıyor. Ne demek sindirim faaliyetleri? Ağzın kuruyor, mide ve bağırsak faaliyetlerin yavaşlıyor. Adamla kavga edeceğin zaman kanka dur ben bir tuvalete gidip geleyim diyemiyorsun. Adrenalin etkisiyle korku, öfke, heyecan durumlarında bağırsak faaliyetlerin yavaşlıyor hocam. Karaciğerde depolanan glikojen molekülü bir polisakkarit ne oluyor? Glikoza dönüşüyor ve kan şekerin yükseliyor. O yüzden adrenalin kan şekerini yükseltir diyebilir miyiz? Diyebiliyoruz hocam. İdrar torban ne oluyor? Genişliyor. Bu ne için dersek çişin gelmesin hemen diye idrar torban genişliyor ki hemen tuvalet ihtiyacın gelmesin hocam. Bunları kim sağlıyormuş? Adrenalin hormonu hocam. Peki nöradrenaline baktığımız zaman o da ne yapıyor diye sorarsak söyleyelim. Adrenaline yardım ediyor. Ona benzer etkiler yapıyor. Kılcal damarların daraltılması ve kan basıncının yükseltilmesinde etkili olan bir hormon kim? Nöradrenalin. Hormon ve nörotransmitter olarak da ne yapabiliyor? Görev yapabiliyor. Sinir hücreleri birbirlerine impuls taşıması sırasında ne yapıyordu? Sinaps bölgelerinde nörotransmitter maddeleri salgılıyordu. Bu nöradrenalin hormonu nörotransmitter olarak da hormon olarak da görev yapabiliyor. Bu hormon hocam kan şekerinin yükseltilmesinde de adrenalin gibi etki gösteriyor diyoruz. Şimdi sağ üst köşeye geliyorum. Pankreasa geleceğim. Pankreasa gelmeden evvel hemencik şuradaki bizim böbrek üstü bezimizin kabuk ve öz bölgesini hızlı bir şekilde tekrar edelim hocam. Böbrek üstü bezinin iki kısmı var. Kabuk ve öz. Kabuk kısmına adrenal korteks, öz bölgesine adrenal medulla diyorlar. Burada kabukta üretilen hormonlar steroid yapıda, yani lipid yapıda hormonlarımız. Peki öz bölgesinde üretilen hormonları hipofiz bezi denetlemiyor. Adrenalin ve nöradrenalin hormonlarının üretilmesini hipofiz kontrol etmiyor. Hemen söyle bana, stres hormonumuz kortizol. Hangisi sodyum klorun emilip potasyumun atılmasını sağlayan? Aldosteron. Hangisi korku, öfke, heyecan durumlarında kan şekerinin yükselmesinde etkili? Adrenalin. Hangisi hocam damarların daralması, kan basıncının yükseltilmesinde etkili olan adrenaline yardım eden hormonumuz? Nöradrenalin hormonu diyoruz kıymetli dostum. Şimdi geldik pankreasımıza. Hocam pankreasımıza baktığımız zaman sindirim sisteminde de etkili olan bir bezimiz hocam. Karma bir bez. Hem hormon üretiyor, kan şekerinin düzenlenmesini sağlayan insülin, glukagon hormonlarını üretiyor. Bir yandan da sindirim sisteminde sindirim enzimi salgılıyor ki sindirim sistemine geldiğimiz zaman pankreastan yeniden bahsedeceğiz. Pankreasa baktığımız zaman iki bölümü var. Bir hocam Langerhans adacıkları var. Hans diye bir arkadaş var. Yatak çarşafı gererken adama diyorsun ki Langerhans diyorsun. Langerhans adacıkları geliyor. Saçma benzetme <laughs> farkındayım ama aklında kalır hocam. Bir de hocam acinar bölge diye bir bölgemiz var. Burada ne oluyor diye sorarsak burada da sindirimde görevli olan pankreas öz suyu üretimi gerçekleştiriliyor. Sindirim enzimleri var pankreasın üretimi. Tripsinojen, kimotripsinojen gibi sindirim sisteminde bahsedeceğim. Merak etme. Bu enzimlerin üretimi nerede? Acinar bölgede. Hormonların üretimi Langerhans adacıklarında. Çok güzel. Peki Langerhans adacıklarına baktığımız zaman iki hormon üretimi gerçekleşiyor. Bir tanesi insülin, bir tanesi glukagon. Hocam bu insülin ve glukagonu alfa ve beta hücreleri üretiyor da hangisi hangisini üretiyor diye sorarsak Semih hocam sana şöyle bir kodlama, şöyle bir şifreleme yaptı. Rica ediyorum kullan hocam. Agbi. Neymiş şöyle bakayım? Agbi. Benim küçük kardeşim var, bana abi diyor. Burak geliyor, abi ne haber diyor. Öyle kodlayacaksın. Alfa hücreleri glukagon üretiminden, beta hücreleri de insülin hormonu üretiminden sorumlu. Tekrar et bakayım. Alfa glukagon, beta insülin diyorsun. Çok güzel. Alfalar glukagon, beta insülin üretimi gerçekleştirdi. Peki bu insülin ve glukagon hormonları ne iş yapıyorlar diye merak ediyorsan bu iki hormon kan şekerinin düzenlenmesinde görevli olan hormonlarımız. Yan tarafta görüyorsun pankreasta bir kesit gösterilmiş. Şu gördüklerin acinar bölgelerimiz. Ortada gördüğün hocam hücrelerimizin bulunmuş olduğu kısma da Langerhans adacıkları diyoruz. Agbi neydi? Alfa glukagon, beta insülin demiştin hocam. Peki 100.000 puanlık soru, 100.000 puanlık soru. İnsülin ve glukagon hormonlarını hipofiz bezi üretilmesini denetler mi, kontrol eder mi diye sorularda göreceksin. Diyeceksin ki bu iki hormon yani insülin ve glukagonun üretilmesini hipofiz bezi denetlemiyor. Senin yediğin tatlı baklavadaki şeker miktarına, çaya attığın şeker miktarına göre ne oluyor? Pankreas tarafından bunlar algılanıyor ve bu hormonların üretimi gerçekleştiriliyor. Adrenalin ve noradrenalini hipofiz bezi denetlemiyor. Kalsitonin ve parathormonu hipofiz bezi denetlemiyor. İnsülin ve glukagonu da kim denetlemiyormuş? Hipofiz bezi denetlemiyor değerli hocam. Gelelim hocam insülin hormonuna ne yapıyormuş söyleyelim. İnsülin, insülin. Böyle kodlu hocam kafanda. İnsülin yüksek olan kan şekerini düşüren hormon. Ne yapıyormuş şöyle bakayım. Kan şekeri normalin üstüne çıktığı zaman, tatlı yediğin zaman, börek yediğin zaman, baklava yediğin zaman şekerin yükseliyor. Bu şekeri normale düşürmeye çalışan hormonumuz insülin. Hocam bunu nasıl yapıyor? Ya hocam kanda bulunan şekeri, glikozu karaciğerimizde glikojene dönüştürmeye çalışıyor, depolamaya çalışıyor. Ya da hocam kanda bulunan glikozları hücrelere girmesini sağlıyor. Anahtar gibi hücrelerin içerisinde glikozun sokulmasına yardımcı oluyor hocam. Bak burada doku hücrelerimiz var. Burada kandaki glikozları görebilirsin. Bu glikozların hücrelere girmesi lazım. Bu insülin hormonu buradaki glikozları hücrelerin içerisine ne yapıyor? Geçmesini sağlıyor. Peki bir kişide yeterince insülin üretilmezse kanda bulunan glikozlar hücrelerin içerisine giremez. Biz bu durumda ne olur diye sorarsak doku hücrelerine glikoz geçmediği için bu kişilerde hücrelerde açlık meydana gelir. Hücrelerdeki bize glikoz gelmiyor. Bu hastalığa verdiğimiz isim diyabet ya da diğer ismiyle şeker hastalığı ismini veriyoruz. ADH hormonu eksikliğinde görülen hastalığımız şekersiz diyabet ismini vermiştik hocam. Peki bu insüline baktığımız zaman şeker hastalığına sebep olduğundan bahsettik. Şeker hastalarının kanında glikoz miktarı nedir diye sorarsak normalin üstünde mi normalin altında mıdır? Cevap glikoz şeker hastalarında normalin üzerinde hocam. Bundan dolayı sık sık nereye çıkıyor?
İdrara çıkıyorlar ve idrarlarında fazla glikozu ne yapıyorlar? Dışarıya atıyorlar. Yani şeker hastası olan bir kişinin idrarını aldığında onların idrarında ne bulunuyor? Glikoz bulunuyor. Sağlıklı insanın idrarında ne bulunmaz? Sağlıklı insanın idrarında idrar bulunmaz. Sağlıklı insanın idrarında glikoz bulunmaz ama şeker hastalarında idrarlarında glikoz bulunuyor değerli hocam. Peki şeker hastalığına bakalım. İki tip şeker hastalığı var. Tip 1 diyabet, tip 2 diyabet diye geçiyor. Ben şöyle bir kafamda şifreleme kullanıyorum. Tip 1, 1, 2, 2 daha büyük. Demek ki 40 yaş üstünde daha sık görülen bir rahatsızlık tip 2 diyabet. Tip 1 diyabet 1 daha küçük. Demek ki genç yaşlarda ortaya çıkan bir şeker hastalığı diye kafamda şifreliyorum hocam. Bilgin olsun. Hocam tip 1 diyabette şu oluyor. Hatırlayalım, AGBI diye kodlamıştık hocam. Beta insülin, beta hücreleri insülin üretiyor. Hocam bağışıklık sistemi gidiyor. Bizim buradaki insülin üretimi gerçekleştiren beta hücrelerine zarar veriyor. Onları hocam parçalıyor. Onlara zarar veriyor. Bundan dolayı hocam otoimmün bir rahatsızlık. Ne demek? Bağışıklık sistemimizin vücudumuza saldırmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlık. Bu kişilerde yeterince insülin üretimi olmadığı için pankreasta mecbur ne yapacak? Dışarıdan insülin hormonu almaları gerekiyor. Bu şekilde hayatlarını ne yapıyorlar? Sürdürüyorlar tip 1 diyabet hastaları hocam. Peki tip 2 diyabette ne oluyor? Hocam pankreasımız insülin üretimini gerçekleştiriyor. Evet ama karaciğer ve kas gibi hedef hücrelerinin reseptörleri çalışmıyor. İnsülin ne yapıyor? Glikozun glikojen şeklinde depolanmasını sağlıyor. Bir de hocam glikozun hücrelere girmesini sağlıyor. Buradaki karaciğer ve kas gibi hedef hücrelerinde insülinleri algılayan reseptörler bozulduğu için, çalışmadığı için kandaki glikoz miktarı ne oluyor? Normalin üzerinde kalıyor. Bu kişilerde insülin direnci görülebiliyor. Genelde 40 yaş üstünde daha sık görülüyor. Diyetle ya da egzersizle bu tip 2 diyabet hastalarını ne yapıyor? Tedavi etmeye çalışıyorlar değerli hocam. Tekrar edelim. Hangisinde insülin alınması gerekiyor diye sorarsak cevabımız tip 1 diyabet. Hangisinde hocam insülin reseptörleri bozulduğu için böyle bir rahatsızlık ortaya çıkmış diye sorarlarsa cevabın tip 2 diyabet. Bu rahatsızlık insülin reseptörleri çalışmamasına bağlı ortaya çıkan bir rahatsızlık. Şimdi geldik hocam glukagona bakalım. Glukagon da kan şekeri normalin altına düştüğü zaman kan şekerinin yükselmesini sağlıyor hocam. Normalde kan şekerine baktığında 100 mililitre kanda 70 ila 110 miligram şekerin olmasını, glukozun olmasını bekliyorsun ama bu durumda eğer normalin altına düştüyse bizim pankreasımız neydi hocam? AGBI diye kodlamıştık. Alfa hücrelerinden ne üretiyor dersek glukagon hormonu üretimi gerçekleştiriyor. Peki bu glukagon ne yapıyor söyleyelim? Glikojenin glikoza dönüşmesini sağlıyor. Kan şekerinin yükselmesinde etkili olan hormonlardan bir tanesi. Peki hocam başka ne yapıyor bu glukagon dersek yağ dokudaki yağların yıkımını sağlıyor hocam. Peki şuradaki örneğimiz aynı hocam tiroksin demişim. Kalsitonin ve parathormonda gördüğümüz görsele benziyor. Bu da güzel bir şekil. Bunu da göstermek istiyorum. Kişi normalde takılıyormuş hocam. Kendi haline takılıyormuş. Tatlı yemiş, baklava yemiş. Söyle bana hocam kan şekeri yükselmiş. O zaman ne diyorsun? Bir nolu olayda, bir nolu evrede ne üretildi? Söyle bakayım bana. Burada insülin üretilir diyoruz.
Peki baktım 2 nolu olayda şekerimiz düşmeye başlamış. Demek ki bizim glikozlarımız ya karaciğerde depolanmış, neye dönüşmüş? Glikojene dönüşmüş ya da hücrelerin içine geçmiş. O zaman diyorsun ki 2 nolu olayda insülin ne yapar? Etki gösteriyor diyorsun. Peki 3'e baktım. Sabah gittin. İlk ders matematik. Kahvaltı edecek vakit de bulamadın. Daldın derse hocam. Kafan çalışmıyor. Bakıyorsun hoca sinüs diyor, kosinüs diyor, tanjant diyor, kotanjant diyor. Karşı bölü komşu diyor. Lan ne oluyor diyorsun böyle kafan basmıyor ya. Benim pankreasım diyor ki la Allah seni davul etmesin. Hiç kafan çalışmıyor. Şurada depoladığımız bir glikojenimiz vardı bizim. Doğru mudur hocam? Biz bu glikojeni keselim. Yavaş yavaş kana verelim ki kan şekerimiz ne olsun? Yükselsin. Bunun için glukagon nerede? Söyle bakayım. 3 nolu olayda glukagon üretimi gerçekleşiyor. Glukagon üretiliyor hocam. Kan şekerin düştüğü için. 4 nolu olayda karaciğerde bulunan glikojenler parçalanarak glikoza dönüştürülüyor. Kan şekerin bundan dolayı söyle bana yükseliyor. Glukagon ne yaptı burada? Söyle bakayım bana. Etki gösterdi. 4 nolu olayda kan şekerin yükseldi hocam. Ama bak dikkat et, yükseldi ama normalin altındaydı. Kan şekerin normale gelmiş oldu glukagon etkisiyle hocam. Şimdi burada bize ne demiş? İnsülin ve glukagon nasıl değişiyor? Hormonları ne gibi etkiye sebep oluyor? Bunları bizden istemişti. Bu şekilde ne yapıverdik? Yazı verdik kıymetli dostum. Şimdi bundan sonra bir bilgi daha verelim. Kan şekerini yükseltenler kimler, bunları söyleyelim. Kortizol kan şekerini yükseltiyor. Ne yapıyor? Protein ve yağların glikoza dönüşmesini sağlıyor. Adrenalin kan şekerini yükseltiyor. Bir şey daha yazalım. Nöradrenalin, nöradrenalin, nöradrenalin. Bu da hocam kan şekerini yükseltiyor. Glukagon, AGBI diye kodlamıştık. Alfa glukagon, beta insülin. Pankreastaki alfa hücreleri glukagon üretiyor ve düşük olan kan şekerini yükseltiyor ve glikoz miktarını kanda ne yapmış oldu? Arttırmış oldu. Bunu da şuraya yıldız olarak yazmak isterim kıymetli dostum. Şimdi seninle beraber ne öğrendik bu dersimizde? Hızlı bir şekilde tekrar edelim. Hocam böbrek üstü bezinin kabuk ve öz kısmı var. Kabuk kısmını ACTH denetliyor. Öz kısmını sinirsel etkiyle, sinir sisteminin çalışmasıyla düzenliyoruz. Burayı öz bölgesinde üretilen hormonları ne yapmıyor? Hipofiz denetlemiyor hocam. Peki kabuk bölgesinden kimler? Kortizol, aldosteron, östrojen, testosteron, progesteron gibi steroid yapıda hormonlar ne yapılıyor? Üretiliyor. Bunun üretilmesi hipofiz bezinin denetiminde ACTH etkisiyle. Öz bölgesinden adrenalin ve noradrenalin hormonlarının üretimi gerçekleştiriliyor. Korku, öfke, heyecan, göz bebeklerinin büyümesi, kan şekerinin yükselmesi, kalp atışının yükselmesi, sindirim faaliyetlerinin yavaşlaması, ağzının kuruması adrenalin etkisiyle. Kan damarlarının daraltılması, kan basıncının yükseltilmesi ve dediğim gibi hem hormon olarak hem de nörotransmitter madde olarak görev yapan hormonumuz kim? Noradrenalin hormon diye ifade ettik. Peki hocam kortizolün kan şekerini yükselttiğini, yağ ve proteinlerin glikoza çevrilmesine sebep olduğunu öğrendik hocam. Stres halinde üretilen bir hormon olduğunu, bağışıklığı baskıladığını biliyorsun. Aldosteron sen söyle, sodyum klor emildi, potasyum dışarıya atıldı. Eğer çok üretilirse kan basıncımız, kan hacmimiz artıyor. Az üretilirse kan basıncımız düşüyor, derimiz tunç rengi alıyor. Biz buna Addison hastalığı, tunç rahatsızlığı ismini veriyoruz değerli hocam. Ardından dedik ki az miktarda da olsa bizim böbrek üstü bezimizden östrojen, progesteron, testosteron üretimi Gerçekleşiyor. Sonra öz bölgesinde üretilen adrenalin ve noradrenalini öğrendik. Sonra pankreasa geldik. Pankreasımız karma bir bez. Ne demiştik? Hem hormon hem de sindirim enzimi üretiyor. Langerhans adacıklarında insülin, glukagon, acinar bölgeden sindirim enzimleri. AGBI diye kodladığımızı biliyorsun. Hocam bu iki hormonu, insülin ve glukagonun üretilmesini hipofiz bezi ne yapmıyor? Denetlemiyor. Bu iki hormon pankreas tarafından üretilen ve kan şekeri miktarına bağlı değişiklik miktarı değişen hormonlarımız dedik. İnsülin yüksek olan kan şekerini indiren hormon, glikozun hücreye girmesini sağlayan hormon. Eğer yeterince üretilmezse şeker hastalığı ortaya çıkıyor demiştik hocam. Peki iki tip şeker hastalığı var. Tip 1, tip 2. Tip 1'de insülin almak gerekiyor dışarıdan. Genç yaşta ortaya çıkıyor. Tip 2'de hocam insülin reseptörleri çalışmıyor. Pankreas insülin üretimi yapabiliyor ama insülin reseptörleri çalışmadığı için karaciğer ve kas gibi hedef hücrelerde bundan dolayı kan şekeri normalin üstünde kalıyor hocam. Ardından glukagondan bahsettik. Glikojenin glikoza dönüşmesi, karaciğerin etkilenmesiyle kan şekerinin yükseltilmesinde etkiliydi. Yağ dokudaki yağların yıkımında ne yapıyor glukagon? Uyarıyor dedik hocam. Şu örneğimizi çözdük beraber. İnsülin nerede etki gösteriyor? Glukagon nerede etki gösteriyor? Bunları öğreniverdik hocam. Ve dedik ki kortizol, adrenalin, glukagon, noradrenalin bunlar kan şekerini yükselten hormonlar diye ifade ettik. Şimdi dördüncü günümüzde eşeysel bezler üretmiş oldukları hormonlardan bahsedeceğiz. Testisler hangi hormon üretiyor? Yumurtalıklardan hangi hormonlar üretiliyor? Bunları öğreneceğiz. Sonra da hocam ne var dersek hipofiz bezi tarafından denetlenmeyen hormonlar nelerdir? Epifiz bezi ve timüs bezi ne yapıyor? Bunları güzelce öğrenip ne yapacağız? Hızlı bir şekilde endokrin sistemini tamamlamış olacağız. Sonra ZEDU ve ayt biyoloji soru bankamızdan soru çözümünü beraber yapacağız. Sonrasındaki ünitemiz duyu organları, gayet güzel gidiyorsun. Tebrik ediyorum seni Crazy Girl Bebek Good Reis. Ben bir nefes almak istiyorum. Geberdim. Bir çay içtikten sonra ne yapacağız? Endokrin sistemi tamamlıyoruz. Dersin sonunda da güzel bir tekrar yapıp ardından duyu organlarına geçi verelim. Çavs. Bye bye.